Şimdi bir hastaneye gideceğiz. Yunus orada. Rahatsızlığı ne durumda acaba? Son durum ne? Bugün ziyaretçiler kimlerdi? Yunus Emre Demirkaya'dan dinleyelim.
Evet Kübra Par, senin de ifade ettiğin gibi Sırrı Süreyya Önder'in yoğun bakımdaki tedavisi devam ediyor. Salı akşamı fenalaşmıştı kendisi. Kalp krizi geçirdiği anlaşıldı ve kalbindeki aort damarında da yırtık olduğu belirtildi ve 12 saatlik çok ciddi bir ameliyat gerçekleştirdi ve o ameliyatı gerçekleştiren doktorlar da bu hastanenin kapısının önünde meslek hayatımız boyunca girdiğimiz en zorlu ameliyatlardan bir tanesiydi ifadesinde bulundular. Tabi sabah saatlerinde yine hastaneden bir açıklama geldi. Keza akşam üzerine doğru da 16 sularında DEM Parti sözcüsü tarafından hastanenin önünde bir basın açıklaması yapıldı. Aslında şu an Sırrı Süreyya Önder'in sağlık durumunun stabil olduğunu ifade edebiliriz. Tıpkı geçtiğimiz günlerde hastanenin başhekiminin bir açıklaması vardı. 12 saat süren çok zorlu bir ameliyattı ve bunun aslında bir süreç olduğunu ifade etmişti kendisi. 10 ila 40 gün arasında beklememiz gerekiyor. Zaman aslında bu tedavinin en büyük ilacı demişti hastane başhekimi. Bugün de buna paralel bir açıklama geldi hastane tarafından. Sırrı Süreyya Önder'in yoğun bakımdaki tedavisinin tüm hızıyla devam ettiği ancak durumunun stabil olduğu belirtildi. Tabii aslında tıbbi olarak açıklanan şeylere de yer vermek istiyorum. Kendisinin tansiyonunun ve vücut dolaşımının normal olduğunun altı çizildi ve hemofiltrasyona bağlı olduğu belirtildi. Bunun ne olduğunu açıklayayım izleyenlerimize. Bu böbreklerin zarar görmemesi için bir cihazla birlikte vücuttaki kanın dışarıdan 24 saat boyunca temizlenmesi demek oluyor. Yani aslında gerçekten Sırrı Süreyya Önder'e yoğun bir tedavi uygulanıyor. Ancak bugün özellikle onu sevenler, hem siyaset çevresi hem yakın arkadaşları dünden daha iyi bir haber gelmesini bekliyordu. Ancak doktorlar durumun stabil olduğunu ve yine aslında zamanın çok kıymetli olduğunu belirttiler. Salı akşamdan itibaren artık cuma akşam saatlerinin içerisine girdik. 3 gündür Sırrı Süreyya Önder yoğun bakımda, kızı Ceren her daim yanında ve dün de aslında yaptığı açıklamada babasına seslendiğinde vücudunun tepki verdiğini, kendisini duyabildiğini söylemişti. Aile içinde altını çizebileceğimiz en sevinç verici haberlerden biri bu. Ancak şu an için durumun stabil olduğunu, hala kritik ve ciddi olduğunu, önümüzdeki zaman diliminin de son derece kritik olacağını ifade edebiliriz. Kameraman arkadaşı Furkan Özdemir ile birlikte Şişli'de özel hastanenin önünde bizim haber nöbetimiz devam edecek. Herhangi bir gelişme olduğunda da sizlere aktarmayı sürdüreceğiz.
Çok teşekkürler.